Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bunları bu kadar TNT'yi patlatacağım arkadaşlar. O zaman hiç durmadan, yani beklemeden şey yapalım. Buna güzel bir like istiyorum arkadaşlar. Lütfen bu like'ı verirseniz ben daha çok TNT'ler, daha çok Minecraft iyi oynarım, patlatırım da. O zaman hemen başlayalım. Hadi hadi hadi. Apo kastı, bilgisayar kastı. Oo, bilgisayar kastı. Bilgisayar diyorum ya, telefon. O neydi? Arkadaşlar evet, o kadar TNT'den bu kadar etki. Bence çok bir şey yapmış. Bence bunlardan daha çokları ne yapar düşünemiyorum. Bakalım biraz daha. Biraz daha lav dökeyim. Eğleniyorum. <laughs> Evet. Lavlarımızı döküyoruz. Şelale yapacağım. Lav şelalesi. Evet arkadaşlar, şöyle döküyoruz. 3 tane TNT yağdıralım. Patlıyor. Daha çok patlatacağım arkadaşlar. Evet. Hadi çık. Oralara doğru çıkmış o kadar. Doldur her yeri. Hemen patlatalım bunları da. O. Bunlar ha. Bak olur. Evet, altı patlatalım biraz da arkadaşlar. Evet. O. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Gir içeri. Gir.
Gir. Oh oh. Ne güzel yanıyorum. Patlatayım arkadaşlar. Bunu da bu bölümün de sonu bu olsun. Neyse arkadaşlar, bu bölümün de sonu bu olsun. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.